Çok iyi de atladık. Buradan gireceğim içeri. Silah aldım. Yukarıdan inen var mı? Giren var mı? Giren var mı? Giren var mı? Bir kişi aldım. Arkadan giren. Birini daha aldım. Biri daha var. Kaçma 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 kaçma. Onu da aldım. Bu tarafa bakacağım. Oradan koşuyor. Arkaya doğru geçti galiba. Oradan geçerken çok iyi. dört kill ile başladık. Şimdi arkadaşlar bugün size efsane bir şey göstereceğim. Beğenip abone olmadıysanız abone olun. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Yorumlar bölümünde de yorumlarınızı, duygu ve düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim. Sezon başı dedik ki hem tekliği hem de eşliği sıralamaya sokacağız. Bugün o gün işte, o gün geldi. Güzel de başladık. Önce sizlerle birlikte tekli maçımızı, yani şu anki maçımızı tamamlayacağız Fatih Ligi'nde. Daha sonra bir de eşli maç atacağız. Sonrasında zaten sıralamaları da göstereceğim. Koca bir sezon tek başıma bir şeyler yapmaya çalıştım ve ben bunu yayında yaptım. Bakalım nasıl bir video olacak. Önce şurayı açacağım, bir rakiplerin nerede olduğunu bir göreyim. Ona göre ortayı açacağız. Solda iki var. Orada var. Bir de sağda var. M G'yi aldım. A M R'yi de aldım. Hepiniz LAZURİ tek. Bir tane vurdum body. Diğeri önümde. Biri karşımda, biri önümde. Biri de geldi. Ah! Bunu duydum da bot sandım ya. Sıkıntı yok. Güzel başladık. İyi başladık. Şimdi adam var galiba. Beni duymadı. Çok iyi. Loot'a da alacağız şimdi. Bir silahta bir problemimiz var. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Sen bir sakin ol. Bu ne yapıyor? Of. Her yerden sıkıyorlar. Her yerde adam var. Ortada kaldım. Şurada da adam var. Arkamda da adam var. Önce arkamdakini oynayacağım. Şu K N T atan. Burada bir yerdeydi. Burada bir yerde adam vardı. Burada yatıyor, gördüm. Gördüm. Tamam, bunu da aldım. Bir kişi daha var.
Canı yok onun. Canı yok da basar biz gidene kadar. Bir kişi burada da. Burada da var. Oğlum Pochinki var ya, adam kaynıyor adam. Şu bombayı bir yakala kardeşim. Şunu yakala. Şunu yakala. Çok iyi be. Tam Fatih Ligi. Tam hem de tam. Hakkını veriyor. Ama nereye çıktı o? Solda. Aldım sesini. Orada. Çatıda. Orada çatıda. Sağda. İşte bu be. Bunu da aldık. on kile ulaştık. Daha altı dakika canlanmamız var. Pochinki'yi var ya talan ettik resmen. Drop'u da önüme attı. Güzel. Yeleğim hafif hasarlı. Araba geliyor. Tepede durdu muhtemelen. M G. M G'ye geçelim. Artık vaktidir. Ne sen bana yatıp sprey mi atacaksın birader? Daha otuz sekiz kişi var. Canlanmamızın bitmesine dört dakika var. Bu maç tahmini bir yirmi alırız herhalde diye düşünüyorum. Araba geliyor. Yön değiştirdi. İçeri kaçtı. Bir tane orada adam vardı. İçeri girdi. Sıkma. Geleceğim sana, geleceğim. Burada bir kişi vardı. Sesini aldım. Buradasın. Gümledin. Gümlemedi. Canı yok ama.
Uf. Allah'ım nerede duruyormuş? Nerede duruyormuş? Hiç beklemiyordum, odada sandım var ya, iyi refleksle aldık ha. Şu şeydeki var. O daha çıkmaz oradan. Bir an öldüm sandım ya gerçekten. Orada adam var. Gördüm. Güzel, güzel, çok iyi. on beş kill skoruna ulaştık. Bir arabada orada gördüm. Ona da hemen kafalayacağım. Kaçma. Kaçma, seni killemem lazım. Bir S S'i var. Bir S S'i var, durdu. Kolaydı. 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 on altı kill. Bir tane de burada var. Uf, bu adam kaynıyor. Gel buraya gel. Kardeşim kaçma, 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 kaçma. Kaçma solo. Avga geçeyim de ne olur ne olmaz. Moda mı giriyorsun? Katakla atarsan bendesin. Mükemmelsin be. LAZURİ misin ya? E, son iki çekmesine rağmen vurduk. Ya da D B S. Oradan biri mi geliyor? Gerçek adam. Kardeşim sen az önce içeri kaçmıştın değil mi? Ya ben kimseyi unutmam. Geride asla adam bırakmam. Tank mı çeksek? Normalde Luffy. Yakınlarda bir yerde adam var. Üstümde. yirminci kill. Daha on dört kişi var. Efsane oynuyoruz. Riske atmamam lazım. Ben buralarda biraz böyle bir bakınayım. Adam var mı açıkta? Birini yakalayabilir miyiz? Aa, bir tane de burada var. Çok iyi. yirmi bir kill skoruna ulaştık. Heyecan bastı ha.
Hemen buradan bir yelek, bir fişek. Oğlum kulübenin üstüne mi düşüyorsun? Yapma. Çok iyi yere düştü. Tamam. Tankı da aldık. Şu an sadece bu arkalanmamak için böyle bir şey yaptım. Kendimizi güvence altına aldık. on bir kişi var. yirmi bir kilimiz var. Full rush oynadık zaten. Oo, burada bir şeyler olmuş. Adam var. Sıkma. Birader. Vurdu onu. Kilimi çaldı. Burada alan mıyız? Şöyle alanız. Attı adam. Nereye? Kaçırmam. Orada biri daha var. Biri daha var orada. Şöyle bir bomba denemesi yapacağım. Şöyle bir tane daha deneyeceğim. İki tane vurdum. Oo, el sesi var. Düşmedi. Ama bir kere kaçırırım ben seni. İkinciyi kaçırmam. Çatıya çıkacağım. Çatıya mı çıktı? Patla. Buradasın.
<laughs> Önüme atladı. Böyle yapacağım. Diğeri burada mı? Burada. Zıplıyor. Zıplıyor bu. Şundan bir bomba bomba kit mit. O zıplıyor. Salacak galiba. Biri üst katta, biri o. Kardeşim, adamsın lan sen. Adamsın.
Buyur abim buyur.
Vallahi yirmi beş kilim var, YouTube'a atacağım bu maçı ha.
İstiyorum seni görmek için abi.
Dinlemem lazım.
At abim at. Abi ben de şimdi seni izliyordum.
Adamsın sen.
Sağ ol abim.
Eyvallah.
Abi kişi kaldı evin içinde onu vur
Ee, bir o kaldı. Bomba bomba çekeceğim. Bu tarafı gelme. Dur. İşte bu be.
ya bu adam.
Gelme gelme dur.
Helal olsun abim.
Eline koluna sağlık.
Hı, tamam.
Gir içeri gir. Sen nereden beri görüyordun beni?
Sağ olasın abim.
A M R'de varmış ha. Vurmak istesem vururdun beni.
Yok abim senin olduğunu bildiğim için hiç gitmedim, sıkmadım bile.
Ya sen var ya adamın dibisin ya. YouTube'a video çıkartıyordum.
Daha
Çok güzel maç oldu yemin ediyorum. Win alamasam çok üzülürdüm ya. Win şeyde olmasam, kayıtta olmasam vallahi salardım sana.
yarım saat. Yok abim yok sen al da beni. Yarım saat önce senin videonu izledim. Vallahi.
Allah razı olsun cansın ya. Allah razı olsun.
Ha, bitir abim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın kardeşim.
Eline koluna sağlık abi.
Senin de eline koluna sağlık. Adamsın sen. Yarın ya da en geç bir sonraki gün açacağım videoyu, izlersin tamam mı?
Sağ olasın abim sen de adamsın. Aynen abim izlerim. Hep izliyorum zaten takipçinim.
Baş, baş tacısın kardeşim. Teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.
We are number one.
Arkadaşlar mükemmel bir win aldık. yirmi yedi kill win. Son arkadaş da biraz yardımcı oldu. Allah razı olsun. Haritanın neredeyse üçte birini biz temizledik. Elimize kolumuza sağlık. Hemen bir puana bakalım. Artık kaç vermiş. Oo, otuz bir puan. Çok iyi bence, efsane. Evet, şimdi bir sıralamaya bakalım. Tekli sıralamamız arkadaşlar an itibariyle yetmiş dokuz. Eşli sıralamamıza bakayım.
O da seksen dokuz. Bir sezonda iki ayrı rankta ilk yüze giren ilk kişi olabilirim arkadaşlar. Ve bunu gerçekten tek başıma yaptım. Hesaba hiç kimseyi sokmadan yaptım. Bence bu bir başarıdır. Hani sizin düşünceniz nedir bilmiyorum ama güzel bir hikaye olarak bende bir anısı kalacak. Eşli eleme sıralamamız da elli yedi, teklide de elli beşti. Genel puan durumuna bakacak olursak altı bin iki yüz otuz dört tekli, yedi bin beş yüz doksan dokuz eşli puanımız var. K D'leri de göstereyim. on bir doksan yedi eşli K D'miz var. Teklide de on kırk altı. Yayından yayına oynayarak bence çok güzel bir istatistik yakalamışım. Arkadaşlar eşliği Klavs ve Bebe ile yayında kastım. Arada da yayından bir iki kişi çekmiştim. Video için gönlümden geçen Klavs ve Bebe. Klavs bu saatte oyunda olmadığı için onun yerine Bebe'yi çağıracağım. Benim kadar onların da emeği var. O zaman hep birlikte eşli maçımıza geçelim. Bebe çok iyi iniyorum. Dağıtıyoruz içeriği, tamam mı?
Git daha yine.
otuz. Bak kırk kişiye yakın adam var. Aldı silahı. Baydım. Onu da baydım.
Helal tepeden girdiler.
Yukarıdan girenler var. Baydım onu da. Arka baydı. Çektiler beni. Uf.
Arkadan çektiler. Abi ben de
Yukarıda da baygın var. Ben geleceğim gene. Sen rahatta kal. Kendini korumaya al. Kitini bas. Bebe. Geldim oğlum. Bebe info vermen lazım. Bebe info vermen lazım.
abi çatımda adamlar. Ben buradaki.
Help!
Ya abi. Bebe bir saat sesleniyorum.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Niye cevap vermiyorsun ki?
Abi ses kasmak için şey yap.
Açarsın. Beni çağır.
Ne? Önce
Beni çağır çağır o yedi. Çağır geleyim benimle. Çok iyisin.
yanındayım.
Çok iyisin. Nerede? Bekle, gitme üstüne. Buradan atlayacak biri.
Abi arkadaşı atlayacak.
Atlattırmam. Yukarı çıktı. Dışarı çıkma sakın. Bayıldı.
Yandayım. Canı basıp direkt oynayacağım. Arkadaşım sana.
Ben geldim. Çok iyisin. Temiz.
Beğeniye basarken neyle basıyorlar? Parmağıyla basıyor mu?
Oğlum bu duman niye pembe? Drop'un dumanı pembe. Bir şey çık. Adam var. Vuramadım. Onu da vuramadım. İçeri girdi lan, canı az yarım. Odada.
Ya senin pustuğun yerim ben.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, karşıda adam var.
Biri iniyor.
Öldü. Ya. Kırmızı binada oynadım ben direkt. Bir
Vuramadım.
şey daha var.
Orada mı? Arka geldi. Bunu aldım. Arkamız var.
Önüm.
Çok iyisin. Oynadım ona. Tepe indi.
Adam indi başka.
Ona da vurdum.
Bunu da aldım.
Buradaki nerede?
Önünde olması lazım. Önünde olmadı.
Bende o.
Aldın onu. Tamam, helal.
Hanımefendi. Sakin oynayın lütfen.
Ya ne oynadık ya? Bir ona bir ona döndüm.
Sıkıntı yok. Yatıyor. Kilisenin önünde. Canı yok. Vurma vurma, ben vuracağım onu. Ya bebe bana diyorum sal diyorum.
Abi ben de sen baktım geri çektin, ondan şey yaptım.
E, şarjör bitti. Mermiyi kontrol etmedim.
Adam indi arkaya.
Arkaya mı? Nerede?
Aynen botu vurdu. Bilmiyorum.
Fişek attı.
Burada galiba. Oynayayım mı? Ne yapayım?
Geliyorum. Öndeki Fury mi?
He, burada olması lazım yani şimdi.
Fury'de değil. Fury'de.
Burada, burada.
Aha canı birdi. Del onu. <laughs> Adamsın lan. Gel bana, ölüyorum. Ha böyle ben ölünce del.
Vura.
E biz rank atıyoruz.
Sıkıntı yok.
Sal beni.
Vuramadım, vuramadım. Abi kolum tutmadı benim. <laughs> Adam önünde silah bırakıp koştu.
İyi vurdun bak, sal beni. Metin abi sesim geliyor mu?
Ulan ya. Geliyor geliyor.
Almak yok.
Beni salsana. Valla kilim yok da rank atıyorum. Sıra iki bin altı yüz.
Abi yapacak bir şey yok. Ben de katıyorum.
Sıra, sıra iki bin altı yüz.
Yanımda katıyorum.
Biz, biz ilk yüzdeyiz
He,
Yanımdaki silah atmış.
ama.
biliyorum. E sen kill alırsın. Valla sen siz kill alırsınız.
E niye buraya geliyorsun?
Yanımdaki çocuk alamıyordu.
Ma şey, pardon rank kasıyorsun.
Kill almaya geldim.
E tamam alamadın.
Biz var ya. Öldü.
E tamam canı sağ olsun.
Bu vermez. Bu vurdu bak.
Bir şey yok.
Ben vursaydım salardım bak. Bak görüyor musun? Yam yam gibi. Onunla çöz mevzunu.
E tamam vur vur bir şey olmaz.
<laughs> Vallahi mevzunu onunla çöz. Benle değil. Ne kadar da güzelim. Her şeyim de mükemmel.
Paraşütlenmişti adam. Arabayla gelmemişti adam.
İki kişi. Dönüyorum hangara.
Canı yok. Biri de altta.
Be bırak o bende.
Alırsın hangarı. Al. Gel. Arkadaşı da gelecek.
Bekle.
Kendi canını bas. Bomba çekti. Atmadı. At gelmedi onun bombası bura. Normal şey yok mu?
Bekle. Arkadan girecek. Yok. Atladı.
Tamam canlı. Oynayacaksan oyna. Gelirim.
Oynuyorum.
Bir saniye.
Can yok lan.
Vurur ya.
Gel bebeğim.
Aldın abi canı yok.
Öbür tarafa git bakayım. Gene kaçıyor. E seni amına ızdırabını bilmem ne yaptığını.
Burada kaldı. Abi bak şimdi. Burada şey. Ya hadi daha.
Vurdum. İn aşağı. Ne kadar kaçtı ya. İn aşağı. Oğlum bir yerde.
İniyorum.
İn bir yerden dur tutacağım.
İki saattir aşağıya şey.
Heh, gel.
Adamın önündeyim. Adam... <laughs>
Ulan bir ölmedi, bir o yanı gidiyor, bir bu yanı geliyor, bir o yanı gidiyor, bir bu yanı geliyor. Psikolojimi bozdu yemin ediyorum.
Bana para ver.
<laughs> Toki, Toki'yi alalım mı direkt? Büyük Toki.
Almayalım bence, almayalım. Çok tepki ama.
Bence direkt büyük Toki'yi alalım bebe.
Yapma yanarım.
Alanın tam ortası. Oğlum buraya kimsenin gelmeye büzüğü yemez, gel.
Abi en son yayında yaşadım milyon değil mi? Biliyorum işte.
Buraya kimsenin gelmeye büzüğü yemez. Bak mis gibi alan ortası.
İnşallah.
Tertemiz al. Daha ne istiyorsun? <laughs> Almayalım abi diyor. Güzel bir şey yok. Adam sandım lan.
Korktum ya. Tam güzel tamam.
<laughs> Niye la?
Abi tam şeye bakıyordum, baktım sıkıyorum bir anda, adam mı sıkıyor dedim.
Olur öyle şeyler.
Marked a location.
Burada bu buggy var mıydı ya?
Marked a location.
Yoktu sanki. Ben mi görmedim yoksa?
Ben de yok diye biliyorum.
Adam var ağaçta. Oğlum kapıyı yüzüme niye kapatıyorsun? Ölüyordum az daha.
Hazır mı F P S var?
Nerede? Çatıda.
Ee, T K S yedi.
Ben buradan atamıyorum kardeşim. Şimdi izlesen.
Oy, iki sesi var. Hadi lan.
Alan dışıyız ya.
Bebe.
Abi tam şu evlere yaptın ki. Ne zaman?
Sen şimdi orada kal, ben bunları bir vurayım. Killerini ben alayım. Sen rahatta kal kardeşim.
Bir milyar abi, bir milyar.
bir milyar I Q. Çıktı mı?
Birini gördüm de diğeri çıktı bilmiyorum. Çıkmadı diğeri hala.
Biri çatıda, biri aşağıda. Baydım.
Aşağıda diğeri. Çekti.
<laughs> Çektim. Diğeri aşağı indi. Yaşayacak günü varmış.
Araba geldi bana.
Nasıl? <clears throat> Geliyorum.
Bir kişi geldi.
Dayan. Geliyorum, bana doğru gel. Bana doğru uç. Nerede?
Altında.
Geldim. Bebe. Bebe hayır. Aşağı ya. Ya. Oo. Ben açıkta kaldım. Roket yetişmedi. Balık attı. Helal. Helal lan bebe. Helal. Aldın oyunu.
Üstteki ile bu e, beraber fight'e girince ben oynayacağım.
Bence üstteki alttakini vuracak.
Ölmesi isterim bir. Üstteki alttakini vurursa zaten maçı winlerim. Ha üstteki, alttaki üsttekini vurursa biz satarım, önümden bombayla alırım.
Molotof var mı? Ha, vurdu. <clears throat> Bak çıkıyor. Çok iyisin.
Ne zorlu maçtı ya.
Eksi bir vermiş.
Ya aşırı güzel.
otuz kill almışız. Güzel bir maç oldu. Ölmeseydim iyiydi.